Bugün e, dünyanın bir ucunda zulüm gören, işkence gören, başına bomba düşen Müslüman kardeşlerimiz bir lokma ekmeğe muhtaçken, eğer biz onların haliyle hallenmeden, onların durumuyla, onların o eziyetlerini hissetmeden belki yaptığımız iftarlar bizim boğazımızda düğümlenecektir cemaat-i müslimin. Değil mi? Bomba yağıyor kafasından ama bununla beraber bir bardak su arıyor. Bununla beraber bir lokma bayat da olsa ekmek arıyor. Özellikle şu Ramazan-ı Şerif ayında Rabbim Filistin'deki bu zulüm altında inim inim inleyen kardeşlerimize yardım etsin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Thumma thumma elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Cenab-ı Hak cümlemizi dünya ve ahiretin efendisi, her bakımdan insanların en üstünü ve en mükemmeli olan Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama tabi olma şerefiyle müşerref kılsın inşallah cemaat-i müslimin. Netice itibariyle Rabbimiz bu Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda en güzel şekilde idrak etmeyi bütün kardeşlerimize nasip eylesin. Bununla beraber Rabbimiz bizlere bir ayet-i kerimesinde hitaben "Eraeyte men ittehade ilahehu heva fe ente tekûnu aleyhi vekila" buyuruyor. Bu Furkan suresindeki ayet-i kerime Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ifadesiyle çok dehşet verici. Niye? Buradaki ayette Rabbimiz bizatihi Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama hitaben Habibim gördün mü buyuruyor. Peki neyi gördün mü? Men ittehade ilâhu heva, nefsinin arzularını ilah edinenleri gördün mü? Demek ki cemaat-i müslimin insan kendi nefsinin arzularını da ne yapabiliyormuş? İlah edinebiliyormuş. Peki bu nasıl ilah ediniliyor? Malum cemaat-i müslimin şu mübarek Ramazan-ı Şerif'te pervasızca etrafında oruç tutanlara saygısı olmadan sokağın ortasında elinde sigarayla veya elinde farklı yemeklerle onları yemesi Müslümanın Müslüman ülkede gözüne baka baka ne demek istiyor? Ben keyfime göre, ben kendi isteğime göreyim. Benim ilahım kendi nefsim. Ama netice itibariyle bu tip insanlar Konu farklılaştığı zaman benim kalbim temiz, ben insanlara zarar vermiyorum, insanların hakkını yemiyorum diyorsun ama en büyük hak olan saygı hakkında, insanlara yapmış olduğu ibadete karşılık onlara hürmet hakkında saygısızlık yapıyorsun. Malum birçok büyüklerimizden dinlemişizdir. Ecdadımız zamanında bir gayrimüslim bile ne yapıyordu? Müslümanlar bugün oruç tutuyorlar diye yemek, ulu orta yerde yemek yemiyorlardı. Niye? Saygı itibariyle. Ama bugün o sanki nesil gitmiş, o oruç tutan Allah, peygamber diyen nesil gitmiş, o neslin evlatları olarak Allah'tan, peygamberden, dinden, diyanetten uzak nesiller gelmiş. Peki bunun sebebi ne cemaat-i müslimin? Bunun en önemli ana sebebi biz evlatlarımıza cemaat-i müslimin ne yazık ki Rabbimizi güzel anlatamadık. Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam'ı sevdiremedik. Kur'an'ı sevdiremedik. Adam müzik dinlediği zaman kendinden geçiyor, o sözlerin nameleriyle hareket ediyor ama Kur'an-ı Kerim sesi duyduğu zaman bu yobazlar, bu kendini bilmezler bizim mahallede de türedi diyorlar. Peki diyen kim cemaat-i müslimin? Sorduğun zaman annesi babası, belki mütedeyyin, belki de dedesi bir hoca cemaat-i müslimin. Ne yapacağız? Bu tür durumlarda yapılacak en güzel şey yine tabi emri bil maruf nehyanil münker taktiğiyle kardeşlerimize yani kırmadan dökmeden onları en güzel şekilde uyaracağız. Tabi şöyle bir tarihimize baktığımız zaman tarihimizde e, özellikle Ramazan aylarında ne yapılırdı? Ramazan aylarında insanlar böyle merasimler düzenlerdi, birbirlerini davet ederlerdi ama şu anda ne yazık ki cemaat-i müslimin iftarlarımız ve sahurlarımız yalnız. İstemiyoruz birisi bizim iftarımıza gelsin de beraber bir kaşık o da yesin. İstemiyoruz sahurlarımıza kimse gelmesin. Yani cemaat-i müslimin ama e, sahabe-i kiram, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanındaki o insanlar yarım hurmayla dahi olsa ne yapıyorlardı? Arkadaşlarını, kardeşlerine, kendilerine değişiyorlardı. Hatta e, örnek vermek gerekirse cemaat-i müslimin, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ashab-ı Sufa zamanında Ebu Hureyre radıyallahu anh ne yapıyordu? Acıkmış, kendisini o Ashab-ı Sufa'dan dışarıya atmış. Acaba bana bir lokma yardımcı olacak, bir lokma verecek olan var mı diye. Tabi dışarıda Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı gördü. Ona bir mesele sordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh geçiştirdi.
Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam oradan geçtiğini görünce Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Ebu Hureyre radıyallahu anh'a, ya Ebu Hureyre, takıl peşime. Ve Ebu Hureyre radıyallahu anh'la beraber Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın evine geldiler. Peygamber Efendimiz Ayşe annemize sordu. Ya Ayşe, bugün evimizde ne var? Ya Resulallah, komşumuzun biraz önce getirdiği bir bardak sütten başka bir şey yok. Bak, peygamber sofrası bir bardak süt, o da komşusu getirmiş. Ama elhamdülillah, Allah'ım ziyade etsin. Bugün bizim sofralarımızda yok yok cemaat-i müslimin. Ama bizim sofralarımızda yok yok ama bunun da yarın ahirette hesabı var. Nasıl hesabı var? Bugün e, dünyanın bir ucunda zulüm gören, işkence gören, başına bomba düşen Müslüman kardeşlerimiz bir lokma ekmeğe muhtaçken, eğer biz onların haliyle hallenmeden, onların durumuyla, onların o eziyetlerini hissetmeden belki yaptığımız iftarlar bizim boğazımızda düğümlenecektir cemaat-i müslümin. Değil mi? Bomba yağıyor kafasından ama bununla beraber bir bardak su arıyor. Bununla beraber bir lokma bayat da olsa ekmek arıyor. Özellikle şu Ramazan-ı Şerif ayında Rabbim Filistin'deki bu zulüm altında inim inim inleyen kardeşlerimize yardım etsin. Tabi başka bir ayet-i kerimede Yasin suresinde Mevlamız ne buyuruyor? Vemtazül yevme eyyühel mücrimun. Bu ayet-i kerimede yarın mahşer günü Mevla Teala Hazretleri müminleri cennetine doğru sevk ederken mücrimler, dünyada Allah'a isyan edenler, peygamberi tanımayanlar, Müslümanların safında olmayanlar böyle göz dikecekler. Acaba biz de kenardan çaktırmadan tabiri caizse o Müslümanların gittiği istikamet olan cennete gidebilir miyiz? Ama tabii Mevla Teala Hazretleri ne diyecek? Ey mücrim, sen onların gittiği tarafı değil, ayrıl bakalım onlardan. Peki niye ayrılacak? O ki sen dünyada ne yapıyordun? O Müslümanların sakalıyla dalga geçiyordun. İbadetleriyle dalga geçiyordun. Kur'anlarına çağ dışı bu zamanda biz bu Kur'an'ın hükümleriyle yaşayamayız diyordun. Allah muhafaza, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çöl bedevisi diyordun. Ama o tutuşturulmuş ateşi gördüğün zaman ne yaptın? Ben de acaba bir yol bulabilir miyim? Müslümanlarla beraber cennete gireyim. Evet, yok. Öyle bir cennet yok kardeşlerim.
Öyle bir cennet yok. Bizim ecdadımız şu dini mübin İslamiyet'i, özellikle Osmanlı ve Osmanlı'nın son dönemi hayatta tutabilmek için kellelerini vermişler. Asılmışlar, işkence görmüşler, elleri ayakları kelepçelenmiş, zincirlere vurulmuş, bir şapka mevzusundan dolayı idam edilmiş. Yarın onu yapan ve o eziyete uğrayan insanlar aynı cennete gireceğine siz kanaat getiriyor musunuz? Evet, kendi adıma getirmiyorum. Bir tarafta Allah'ın davasını güdeceksin, öbür tarafta Allah'ın davasına düşmanlık edeceksin. Elinden gelen her şeyi yapacaksın. Ondan sonra tövbe etmediysen aynı cennete gireceksin. Evet, şunu söylemekte de fayda vardır cemaat-i Müslümin. Bugün özellikle şu coğrafyada Müslümanların kafasına bomba yağarken sen o İsrail'in, o gayrimüslimin elindeki onun ürettiği kahveyi her bir defasında yudumladığın zaman zannetme ki onunla aynı mekanda ebediyen kalacaksın. Onun yediği, onların ürettiği o tostları, o ekmekleri, o diğer malzemeleri yediğin zaman zannetme ki o gayrimüslime, o Yahudiye hizmet ettiğinden dolayı o eziyeti gören, ondan dolayı zulüm gören, ona destek veren sen olarak o zulüm gören Müslümanla beraber aynı cennette olacağını mı tahmin ediyorsun? Evet, burada nefis muhasebesi yapabilirsin. Kendini şöyle bir yastığa koyduğun zaman ben bugün Müslümanları öldüren bir insanın ürettiği şeyi içtim. Özellikle Ramazan'da ürettiği şeyi yedim. Ürettiği deterjanı kullandım. Bunu bana şayet yapılsa idi ben acaba bundan dolayı bir Filistinli olarak kendimi e, hissedip de bunları bana yapanla aynı cennette olmayı ister miydim? Ben şahsen istemezdim cemaat-i Müslümin. Evet cemaat-i Müslümin. Rabbim her şeyden önce bizleri şuurlu, bizleri Kur'an'ı bilen ve yaşayan, peygamberi bilen, itaat eden, Rabbimizi bilip her emrine emredersin ya Rabbi diyen kullarından olmayı cümlemize nasip eylesin. Ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihina ve bir cümle gelmiş ve geçmişlerimizin, dinleyen kardeşlerimizin de bir cümle gelmiş ve geçmişlerinde ruhlarına Allah rızası için El Fatiha.